Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Selamünaleyküm. İyi nöbetler. Hayırlı geceler. Kaşıklar geliyor.
Fotoğraf da alıyorsun değil mi?
Burada tamam herhalde abi. Abi orada kaç kişi var? Tarafta 4 kişi var. Diğer taraf. İşte bu soğuk havalarda polis teşkilatımıza bir hayır yapalım dedik ve çorba ikramında bulunduk. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Fikir nereden çıktı?
Ya fikir, 2 gün önce buradan geçiyordum. Baktım ateşin başında üşüyorlar. Dedim bunlara bir ikram yapalım. Çorbamızı verdik. Onlar da içtiler. İnşallah içlerine birazcık sıcaklık girmiştir.
Muhammed sen de tutuyor ver.
Bunları vereceğiz mi?
Hepsini Biz de kaşık da koysun onun içine, peçeteyi de koy.
Hepsini ver abi.
Ben de
Şöyle hepsini buraya koyalım.
Aynen.
Şöyle bir yanaştıralım abi. Koy arkadaşlar.
Afiyet olsun, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Size de.
Şunları.
Reklam.
Askerlik şubesi istikametine Mercedes gri 78 sahasına başlıyoruz. Konut istikameti herhalde.